Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Ozan Akbaba'nın bugünkü gala gecesinden yepyeni görüntülerini getirdim.
Bir saniye pardon.
Ozan Akbaba e, Postacı filminin gala gecesine karısı ve çocuğuyla birlikte katıldı. İşte oturduğu salondan karısı ve çocuğuyla birlikte yepyeni görüntüleri geldi.
Evet, hadi boşaltın abiler burayı. Size zahmet.
Kameralara yansıyan Ozan Akbaba karısı ve çocuğuyla birlikte e, salonda otururken e, yansıyan görüntüleri de sizler için takdim ediyorum. İşte gala gecesine damgasını vuran Ozan Akbaba Bak Postacı Geliyor filminin e, gecesinden muhteşem görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. İşte e, geceye damga vuran Ozan Akbaba yakışıklılığıyla, karizmasıyla dikkat çekti. Herkes hayranlıkla onu izliyordu. İşte Postacı filminin gala gecesinden gelen birbirinden güzel görüntüleri, karizmatik paylaşımları sizler için yayınlıyorum. Özel geceden yeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.